Kripto Zamanlardan herkese merhaba. Ben Helin Çelik. Bugün yirmi Ocak iki bin yirmi iki, haftanın son iş gününe yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Haftanın son iş gününe yaklaşırken kanalımızın size bir e, sürprizi oldu. Kripto para programları e, çekeceğimizi ilan etmek. Bundan böyle her perşembe saat yirmide Kripto Zamanlar'da beraber olacağız. Neden Kripto Zamanlar diye bir isim seçtik? Önce bundan biraz bahsetmek istiyorum. Artık gelişen, dönüşen bir dünyadayız ve e, bu saatten sonra hiçbir şey geleneksel finansta eskisi gibi olmayacak. E, blockchain teknolojisi, kripto paraların bizi getirdiği nokta, daha şeffaf bir yapı, daha güvenlikli bir yapı ve projelerin geleneksel finansa entegre edilebiliyor olması tabandan tavana yayılan ve politika yapıcıların dikkatini çeken bir başka unsur olarak karşımıza çıktı ve bütün dünyayı özellikle pandemi zamanında etkisi altına alan bir mesele haline geldi. Haliyle finansal piyasalarda işlem yapan yatırımcılar kripto para piyasasını fazlasıyla takip etmeye başladı. Biz de programımızda hem bu dönüşümden bahsedeceğiz, hem Metaverse ve N F T e, e, projelerine yer vereceğiz. Haftanın en çok konuşulan e, konularına değinmiş olacağız. Ve tabii ki grafiklerimiz de olacak. Hem kendi hazırladığımız grafikler hem de sizden gelen istek doğrultusunda anketlerimizde yapacağımız ve sizin de bizden talep edeceğimiz coinleri analiz bölümümüze eklemiş olacağız. Programa başlamadan önce biraz kendimden de bahsetmek istiyorum. E, çünkü belki tanımayanlar olabilir. Ben daha ziyade kripto para topluluğunda yorum yapan, e, T V'lerde yer alan yorumcu olarak hayatına devam eden e, bir analistim diyebiliriz. Geçmiş dönemlerde kripto para borsalarında çeşitli görevlerde bulundum. Hazine departmanında, araştırma departmanında. En son araştırma müdürlüğü görevimden ayrıldıktan sonra serbest bir şekilde T V kanallarıyla yorum hayatıma devam ettim. Bundan böyle de her perşembe saat yirmide sizinle birlikte bu yorum sürecine devam etmiş olacağız ama bu bir haftalık yayın olacak bildiğiniz üzere ve hafta içerisinde yaşanan gelişmeler, değerlendirmeler, önümüzdeki süreç beklentileri, fiyat hareketleri, haftanın enleri hepsini ele almış olacağız. E, bu arada tabii ki de söylememe gerek e, var. E, bu program sadece bilgilendirme amaçlı yapılıyor ve yatırım tavsiyesi değildir. Yani fazlaca duyuyoruz Y T D diye e, piyasa içerisinde ama gerçekten biz analizlerimizde de oluşabilecek senaryoları dile getireceğiz. Piyasada yaşanan gelişmeler nelere yol açabilir, bunları ele almış olacağız. E, bu şekilde bir yayın konseptimiz olacak. Hem şeffaf ilerleyeceğiz hem beraber dirsek temasında sizlerle birlikte konularımızı seçeceğiz diyebiliriz. Dilerseniz programımıza yavaş yavaş başlayalım. İlk bölümümüzde haftanın enlerini ele alıyoruz. E, haftanın en çok değer kaybeden kripto para birimini şimdi açıklayacağız. Bu CoinMarketCap verilerine göre ilk yüzlü baz alarak yaptığımız bir değerlendirme. Kadena E, K D N kodlu kripto para birimi son yedi gün içerisinde yüzde yirmi sekize yakın değer kaybetti. E, şimdi bu e, Kadena zaten iki bin yirmi iki yılı, yani çok bir zaman olmadı, hani e, şunun şurasında yirmi günlük bir süreçten bahsediyoruz ama iki bin yirmi iki başından beri fazlasıyla e, arama motorlarına takılmış durumdaydı ve tabanında e, blockchain ağlarını kolaylaştıran, B T C güvenliğini arttıran bir sistem barındırıyor. Aslında güzel ve e, proje bazında baktığımız zaman fayda sağlayabilecek bir proje, ancak likidite miktarı Kadena'yı da vurmuş oldu ve yüzde yirmi sekize yakın değer kaybı yaşattı yatırımcısına. Diğer enimize geçiyoruz. Haftanın en çok değer kazanan kripto para birimi burada Secret olarak karşımıza çıkıyor. yüzde otuz üçün üzerinde değer kaybetti. Biliyorsunuz piyasa yatay eksende ilerliyor. Ancak bu yüzde otuz üçlük değer kazanımı Secret yatırımcılarının yüzünü fazlasıyla güldürdü diyebiliriz. E, bu arada e, bu Secret Network'ün bir token'ı, bunu da belirtmiş olalım. Ufak ufak nedir bölümlerini de ekleyeceğiz ve e, bahsettiğimiz, tabii birbirimize alışma sürecinden de e, geçerken bahsettiğimiz bazı terimleri dipnot olarak açıklayarak gideceğiz. Bunu da belirtmiş olalım. Secret Network'te zaten gizliliği koruyan uygulamalar e, kullanmanızı sağlayan bir network ağı. Şimdi geçelim bir sonraki bölümümüze. E, yine haftanın enlerinden en dikkat çekici haberlerinden bahsedelim. Biliyorsunuz El Salvador e, kripto para cenneti olma yolunda ilerliyor ve El Salvador'un başkanı Nayib Bukele e, Bitcoin City'ler kurmaya karar verdi. Burada da tabii vergilendirme bir başka e, konuydu. Çok ciddi vergi almayacağım, yatırım yapın, yeter ki gelin ve Bitcoin kentlerinde e, geliştirici olmaya devam edin, bizimle yola çıkın demişti. E, şimdi bu aksiyonu doğrultusunda zaten Bitcoin'i yasal para birimi ilan etmişti. Bilindiği üzere doları kullanıyordu yasal para birimi olarak, artık Bitcoin'i de doların yanına eklemiş oldu. E, eleştiriler, kabullenmeler vesaire bunların hepsi bir sansasyon yaratmışken Nayib Bukele de e, bu eleştirilere kulağını kapattı ve benim ihtiyacım olan şey aslında dönüşüm ve ülke topraklarına e, farklı bir para birimi eklemek, buradan elde edebileceğim gelirleri halkımla paylaşmak demişti. Nayib Bukele e, e, tabii bizim regülasyon sürecinden önce Türkiye'ye bir ziyaret gerçekleştirmek istemişti. Haftanın en çok konuşulan konu da Bukele'nin attığı Türkçe tweetler ve e, görüşmeye geldiği kıyafet oldu. Bu tavırlarıyla birlikte e, kripto topluluğunun gönlünü bir kez daha fethetti diyebiliriz. En çok konuşulan ve en çok ilgi çekici haberi de buydu haftanın.
Peki genel piyasa koşullarına değinecek olursak gündem yorumumuzu e, geçiyoruz. E, burada tabii irili ufaklı piyasanın kendi iç dinamiğinde yaşanan pozitif bazı gelişmeler var. Metaverse evreninde gelişmeler e, yaşanmaya devam ediyor ve farklı uluslararası kuruluşların bu alana girmek için değişik anlaşmalar yaptığını biz gün, e, gözlemliyoruz. E, gün itibariyle de Microsoft'tan bir atılım geldi. Microsoft dünyanın en büyük üçüncü oyun firmasını satın aldı ve Metaverse'de bu oyun platformlarında etkinliğini biraz daha arttırmayı amaçladığını belirtti. Şimdi ne demek oluyor bu? Microsoft'un el attığı bir olgudan bahsediyoruz. Zaten uluslararası bir kuruluş, kendini kabul ettirmiş ve kullanıcı tabanı gelişkin olan bir kuruluş. Oyun sektörüne girmesiyle aslında burada başka bir firmaya kafa tutuyor. Hangi firmaya? Sony'ye. Sony ilk sırada yer alan bir oyun firmasını aynı zamanda yürüten bir firma ve PlayStation biliyorsunuz fazlasıyla e, dünyada rağbet gören bir e, sistem, bir oyun e, kanalı ve e, içine farklı programlar entegre edilen e, ve uygulamalar yüklenilebilen e, belli başlı, kendisi de başlı başına e, acayip bir dünya. Sony ile rekabet etmek için Microsoft'un attığı bu adım Metaverse evreninin canlılığının önümüzdeki süreçte daha sert geçeceğini bize gösteriyor. Yani aslında buradaki amaç sadece bir evrende yer almak değil. Bu evrende de e, sistemin gerekliliğinin rekabetini göstererek aslında omuz omuza çatışmaktan geçtiğini bize gösteriyor. Zaten diğer farklı kuruluşlar da yavaş yavaş Metaverse'e girip kendi N F T projelerini de geliştirerek kullanıcının karşısına çıkıyor diyebiliriz. Evet, Microsoft'un ve Metaverse evrenindeki gelişmelerin ardından vadeli işlem kontratlarına geçelim. Fiyatı etkileyen bir ya da etkileyecek olan bir başka haber akışı olarak karşımıza çıkıyor. Vadeli işlem kontratlarındaki e, pozisyonlar gitgide büyümeye başladı. Açık pozisyonlar çok fazla ve e, son zamanlarda yatay eksenli seyire baktığımız zaman e, fırtına öncesi sessizlik olarak adlandırabileceğimiz bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Yüksek derecede e, vadeli işlem kontratlarının açıkta olması demek bu en ufak bir etkide e, yukarı ya da aşağı bu etkinin katlanarak büyümesi manasına geldiğinden dolayı bizim süreç içerisinde vadeli işlem kontratlarına ayrıca dikkat etmemiz gerekiyor. Yani haftanın bir diğer haberi de vadeli işlem kontratlarındaki pozisyonların e, çok yüksek e, seviyelere ulaşmasıydı. Hemen geçiyoruz regülasyon ve reklam kampanyaları dönemine. İspanya ve İngiltere kripto para piyasasında reklamlarla alakalı e, yapılan işbirliklerini kısıtlama yoluna gitmeye devam ediyor. E, bu tabii ki de reklam çalışmalarının kısıtlamaya yönelik olan atılan adımları e, biraz daha influencerları şu an itibariyle kapsıyor. Ancak piyasanın Genel olarak önümüzdeki süreçte bakacak olursak reklam kısıtlarının devam etmesi daha çok kitleye ulaşılabilmesinin önündeki bir engel olarak görülüyor kripto para topluluğu e, açı, bakış açısından. Yani ne kadar çok kişiye ulaşmak e, engellenirse o kadar dar kalıyor ve reklam kampanyaları bu yüzden topluluk için önemli. Bir diğer haberimize geçelim. E, Bitcoin madenciliği ile alakalı gelişmeler dünya genelinde yaşanmaya başlıyor. Biliyorsunuz elektrik kesintileri e, ve fazlasıyla kullanılan enerji kripto para madenciliğinin tekrar e, gözler önüne konulmasına ve enerji kullanımının yeniden tartışmaya açılmasına sebep oldu. Burada da öne çıkan biliyorsunuz Kazakistan meselesi vardı ve düşüşü geçtiğimiz haftalarda etkileyen bir unsurdu. Ee, Kazakistan'da çıkan protestolar e, madencilere elektrik ve internet erişimini e, engellemesi yönünde aksiyonlar aldırmıştı ve e, bu yüzden hash rate'lerle olan, e, ağdaki faaliyetlerle olan durum ve fiyat etkilenmişti. Neden? Kazakistan'da çok fazla madenci vardı. Bir diğer konu şu an Amerika Birleşik Devletleri tarafından tartışılıyor. Çin'in madencilik yasaklarının ardından Amerika Birleşik Devletleri'ne göç eden madenciler New York'ta çok fazla elektrik tüketiyor ve artık bu birilerinin gözüne batmış durumda ve bu süreç içerisinde madencilikle alakalı olan bu enerji tüketimi ve hangi noktaya vardırılabileceği Temsilciler Meclisi'nde tartışmaya açılıyor. O yüzden kripto para piyasası topluluğu bu gelişmeyi de yakından takip etmeli ve aynı zamanda tabii ki yatırım yapan kesim e, A B D Bitcoin madenciliği faaliyetlerine ve buradan alınacak kararlara dikkat kesilmeli diyoruz. Evet, peki piyasanın genelinde e, pozitif haberler var, negatif haberler var, birbirini dengeliyor, hacim zayıflamış durumda, Bitcoin dolar paritesi yatay eksende ilerliyor ve cansız bir kripto para topluluğu, e, cansız bir kripto para piyasası var karşımızda. E, çünkü yatırımcı fazlasıyla e, bekliyor. E, özellikle düşüşün ardından yükselişi kovalayan bir kesim var. Peki ne olacak piyasanın hali? Genel piyasa değerlendirmesi, buradaki fiyatlamalar ne yönde? Bu bölümümüzde, bölümümüzde grafiğe e, alanına geçmeden önce biraz genel piyasa koşullarından bahsetmiş olalım. Şimdi e, Biden'ın bir açıklaması olmuştu. Fed'in parasal genişlemelerle alakalı yapacağı kısıtlamaya destek verdiğini söylemişti. Neden? Çünkü enflasyon bizim iki bin yirmi iki yılında başımıza bela. Dünya çapında hiperenflasyon süreçleri konuşulurken A B D kanadında da bin dokuz yüz seksen ikiden beri görülen en yüksek seviyesinde ilerliyor. Tabii ki de bu A B D'ye göre yüksek bir oran, yüzde yedi civarında bir enflasyon oranı açıklanmıştı geçtiğimiz günlerde. A B D'ye göre dediğimiz gibi yüksek bir oran, yoksa dünya çapına baktığımız zaman çok daha yüksek oranda enflasyonla mücadele eden ülkeler var diyebiliriz.
E, şimdi enflasyondan dolayı parasal genişlemelerin kısıtlanacak olmasını Biden'ın desteklemesi riskli varlıklardan kaçışı tetikledi. Bu noktada endeksler deyim yerindeyse serbest düşüş yaşadı. Özellikle Nasdaq son zamanların en sert geri çekilmesini yaşadı. Nasdaq bir kripto paralarla, özellikle tabii ki de Bitcoin'le pozitif korelasyonda ilerliyor. E, neden? İkisi de belli bir süredir riskli varlıklar statüsünde e, Nasdaq'a göre Bitcoin'de reaksiyon gösteriyor. O düştüğü zaman o da düşüyor. E, doğal olarak endekslerde yaşanan geri çekilme, yani piyasadaki risk iştahının zayıflaması kripto paraları e, ve özellikle Bitcoin'i strese sokan bir unsur olarak karşımıza çıktı. Peki bu neye yaradı? Altına yaradı. Biden'ın açıklamasından sonra ve tabii ki de ki, e, tahvil getirileriyle de bağlantılı olarak kripto paralar biraz baskılandı. Bunu da hemen dipnot olarak düşelim. Ama e, bu süreç bu sürece altın e, yatırımcılarının yüzü gülerek başladı. bin sekiz yüz otuz dokuz seviyelerine kadar yükselen bir altın grafiği vardı, ons grafiği vardı karşımızda. E, aşağıdaki kritik seviye bin sekiz yüz otuz iki olarak takip ediliyordu. E, tabii ki de ivmenin devamında bin sekiz yüz altmış seviyelerine kadar yükseliş beklenebilir ama o kritik bantta e, dikkatli olmasında yarar görülüyor yatırımcının. E, geçtiğimiz süreçte altınla Bitcoin'in pozitif korelasyonda ilerlediği görülmüştü. Neden? Çünkü enflasyondan kaçış olarak dijital altın olarak Bitcoin de karşımızdaydı. Ancak bu süreçte riskli varlıklarla birlikte hareket ettiği için ve özellikle parasal genişlemelerin en çok yarayacağı enstrümanlardan bir tanesi kripto paralar. Ve parasal genişlemelerin kısılıyor olması da bir nın da bir etkisi olarak Bitcoin fiyatını biraz daha baskılıyor dediğimiz gibi. Ve bir de şöyle bir mesele var. Rusya-Ukrayna gerilimi. Normal şartlar altında bölgesel risklerin kripto para birimlerini desteklemesini bekleriz. Neden? O bölgede bir risk var. Portföyünü, fonunu, varlığını korumak isteyen yatırımcı kaçış noktası olarak, güvenli liman olarak yine altınla pozitif korelasyona sahip olduğu periyotlarda özellikle Bitcoin'in bu noktalara kaçışı desteklemişti. Yani Bitcoin ile altın pozitif bir şekilde e, fiyatlanırken, ikisi korele giderken İran-A B D arasındaki gerginlik kriptolara da pozitif yansımıştı. Ama şu an dediğimiz gibi Bitcoin riskli varlıklarla, endekslerle birlikte hareket ettiğinden dolayı e, tam tersi reaksiyonu gözlemledik. Buraya hemen bir parantez açalım. Süreç içerisinde parasal genişlemeler şu an kısılıyor. Evet ama e, ekonomik büyümelerin beklenen kadar yakalanamayacağı ve enflasyonun, özellikle hiper enflasyon döneminin gelebilecek olması, enflasyonun çok da geçici değil, bizde kalıcı izler e, bırakacağı algısının oturuyor olması aslında kriptolara belli bir vadede olumlu yansıyabilir. Ancak süreç içerisinde bizim bu bahsettiğimiz, biraz önce yayınımızda dile getirdiğimiz e, zamanlara dikkat edilmesinde yarar var.
Diyerek hemen e, zincir verilerine geçelim. Zincir verileri on-chain veriler olarak da biliniyor kripto para piyasasında ve ağdaki faaliyetleri, blockchain zincirindeki faaliyetleri, hangi fonun nereye gittiği, hangi cüzdanda ne kadar var, hangi balina adresi ne yapıyor, fonlar nereye kayıyor'nun cevabını bulduğumuz veriler aslında. Burada da ilk zincir verimizle e, başlayalım. E, Bitcoin ile alakalı, evet şu an ekranlarımıza da geldi. İçerisinde sıfır nokta sıfır bir ve daha fazla Bitcoin bulunan adres sayısı tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Yani biz aslında geçtiğimiz haftalarda kurumsalların böyle yavaş yavaş e, kurumsal yatırımcıların ellerinden e, ve balinaların tabii ki de ellerinden belli bir, bir miktar e, fonu boşalttığına şahit olmuştuk ama bireysel yatırımcılar ufak ufak korku kanadından çıkmaya başlamak istiyor gibi bir durum var. Bu da e, minimum tutarlı bakabileceğimiz adres sayıları sıfır nokta sıfır bir B T C ve daha fazla bulunan cüzdanları incelediğimiz zaman e, tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştığını gösteriyor. Ama tabii bu arada e, borsalara yapılan mevduat sayısı da, yani borsalara aktarılan fonların sayısı da son dört, son on dört ayın en düşük seviyesinde. Yani e, istenilen düzeyde çok ciddi fonlamalar yapılmıyor ama zincir verilerinin faaliyetlerine baktığımız zaman yine de hatırı sayılır bir miktarda alış yapıldığını bize gösteriyor, en azından küçük fonlar ve bireysel yatırımcı kanadından baktığımız zaman. Diğer zincir verimize geçiyoruz. Ee, bu arada e, toplam transfer edilen toplam transfer edilen coin miktarı da son dört ayın en e, düşük seviyesinde e, ilerlemeye devam ediyor. Bunu da bir diğer veri olarak e, söylemiş olalım. Yani buradaki hacimdeki zayıflık da sürüyor. Diğer verimiz de yine rezervlerle alakalı Bitcoin rezervleri. Aslında üçüncü grafiğimize geçmiş oluyoruz. Böylelikle Bitcoin rezervlerinin borsalardaki durumu. Bu çok önemli bir veri. Özellikle yatırımcı kanadından baktığımız zaman borsada rezervler eğer çok dip seviyelerdeyse, piyasada pozitif bir gelişme yaşanıyorsa ve talep artarsa o zaman fiyatı da aynı şekilde pozitif etkileyen bir durum karşımıza çıkıyor. Yani borsa rezervlerinin düşüyor olması demek piyasadaki en ufak bir kıvılcıma bakıyor aslında, yükseliş manasına geliyor. Tam tersi, borsalardaki rezervler yükselmeye başladığı zaman arz fazlası doğmuş oluyor ve doğal olarak da fiyat düşmüş oluyor. Şu an itibariyle baktığımız zaman e, borsa rezervlerindeki düşüşün sürdüğünü gözlemliyoruz ama piyasa o kadar sıkışmış durumda ki bir yanda enflasyon, bir yanda bölgesel risk, riskli varlıklardan e, çıkış ve e, kripto paralardaki hacimsizlik, mum kuvvetlerindeki zayıflama, bunların hepsi e, bu düşük rezerve rağmen fiyatı yukarı yönlü bir türlü e, at, attıramıyor. Aslında yukarı yönlü hareketliliği baskılıyor.
Ama rezervler bakımından yine inceleyecek olursak düşük rezerv var. Pozitif gelişmeler de gelirse en azından artı bir puan yükselişin arkasında e, zincir verisine dayandırabileceğimiz güzel bir done var elimizde manasına geliyor. Evet, zincir verilerimiz bu hafta, e, bu hafta e, neleri yaptık? Rezervlere baktık, adreslere baktık, bireysel yatırımcıya baktık ve e, aslında fonların e, çok düşük miktarda hac-, hacmin olduğunu, yatırılan fonların da çok yüksek olmadığını dile getirdik. Önümüzdeki hafta farklı grafikler de eklemiş olacağız. E, madencilikle alakalı grafikler var. Bunları da dile getirmiş olacağız. Piyasayı hangisi etkileyebilecek düzeydeyse bunları sizinle paylaşmış olacağız. Bu arada merak ettiğiniz herhangi bir zincir verisi varsa eğer yine videomuzun altına yorum halinde yazabilirsiniz. Dediğimiz gibi çünkü her şeyi şeffaf bir şekilde beraber yürüteceğiz. Siz isteyeceksiniz, biz bakacağız. Şimdi e, teknik analiz bölümümüze geçelim. Bitcoin dolar paritesinin grafiğini inceleyelim beraber. Bu inceleyeceğimiz grafik günlük grafik, yani sizinle şu an dördüncü grafiğimizdeyiz. Ve e, Bitcoin doların günlük e, grafiğine bakmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi ana trend yukarı parite üzerinde ama bir düşüş trendine girdi ki, minör düşüş trendine girdi ki, kanal e, trend desteğine çekildi ki hareket etmiyor. Bütün bu bahsettiğimiz e, gelişmeler aslında Bitcoin dolar paritesinin mum kuvvetlerini küçücük yapmış durumda. Ve fiyatlandığı alana bakacak olursak yaklaşık olarak kırk bir bin seviyelerinden destek bulmaya çalışıyor. Şimdi buradaki satış baskısını bizim maksimum tolere edebileceğimiz yer neresi diye baktığımızda tam da trend bölgesine denk gelen ve daha önce geçtiğimiz haftalarda test edip toparladığı otuz dokuz bin dört yüz seviyesine denk geliyor. Kripto para birimimiz olan Bitcoin otuz dokuz bin dört yüzü tekrar test ederse bu alanda tutulmasını bekleyeceğiz ve belki de çift dip ihtimali var mı yok mu buna bakacağız. Biliyorsunuz çift dip formasyonu düşüş trendinin sonunda meydana geliyor. Şu an grafikte böyle bir formasyon yok ancak tekrar bir otuz dokuz binlere yön çevirip buradan toparlamayı başarırsa ve formasyon onayından geçerse biz belki de e, yükselişi yavaş yavaş kademeli olarak takip edeceğimiz bir sürece gireceğiz. Ancak şu an için risk bitti mi? Bitti diyemeyiz. Hala yukarıdaki oluşan o düşüş trendindeki fiyatlamasını devam ettiriyor. Peki biz bu trendi nerede kırabiliriz? E, kırk üç bin üç yüz aslında bizim takip edeceğimiz önemli bir e, eşik, önemli bir adım. E, ve sonrasında da kırk altı bin altı yüz seviyesi bizim için önemli olacak. Böylelikle aslında e, düşüş trendini kırmış ve yavaş yavaş long pozisyonların hacminde artış yaşanmış olacak. Baktığımız zaman eğer bizim pay bırakır bırakacak olursak kırk altı bin altı yüz seviyesine kadar olan fiyatlamaları makul karşılayabiliriz. Buraya kadar düşüş bitti demeyelim. Asıl önemli olan kırk altı binlerin üzerinde tutunması, bu bölgede kalıcılık sağlaması. Yoksa zaten aşırı satım bölgesinde grafikte de görüldüğü gibi aşırı satım bölgesinden gelen reaksiyonlar normal karşılanabilir. Ve süreç içerisinde bizim bu bahsettiğimiz fırtına öncesi sessizlik, vadeli işlemler, e, buradaki işlemlerin şişmiş olması, fazlasıyla büyümesi. E, bu arada varlık fonlarından da çıkış var. Bunu da hemen yeri gelmişken söyleyelim. Varlık fonları, şirketlerin varlık fonları, e, elinde Bitcoin bulunduran firmaların ciddi derecede erimiş durumda bu yaşanan düşüşle birlikte ve bazı şirketler Bitcoin ve Ethereum'dan fonlarını çıkartıyor. Ripple, Ethereum, e, pardon Ripple, Solana ve X R P'ye, e, Ripple olarak bilinen X R P'ye e, kaydırma gerçekleştiriyor. Yani Bitcoin ve Ethereum'dan çıkan fonlar ağırlıklı olarak e, şirketlerin portföyleri açısından baktığımız zaman bu diğer üç kripto para birimimize geçiyor diyebiliriz. Tekrar Bitcoin grafiğine dönecek olursak, trend kırılırsa kırk altı bin altı yüzün üzerinde tutunursa o zaman elli bin dokuz yüz ve elli dört bin dört yüz seviyelerine kadar ivme yakalanabilir. Ancak dediğimiz gibi aşırı satım, satım bölgesinden e, reaksiyon alması biraz normal karşılanabilir. Hemen çabucak diğer grafiğimize geçelim. Ethereum dolar paritesindeyiz şu an. Ethereum dolar da tıpkı Bitcoin dolar gibi düşüş trendinde fiyatlanıyor. Zira Bitcoin lokomotif kripto para piyasasında biliyorsunuz. Şu an e, hali hazırda üç bin yüz seviyelerinden fiyatlanıyor. Önemli bir bölge, üç bin desteğini test ederek bir miktar toparladı ve aşırı satım bölgesinde buradan reaksiyon alıyor dediğimiz gibi bu da normal karşılanabilir ancak hala hareketli ortalamanın uzağında. Ee, özellikle günlük grafikte dokuz günlük hareketli ortalamayı inceleyecek olursak e, bu ortalamanın denk geldiği yer üç bin iki yüz elli olarak karşımıza çıkıyor. Yani bu ne demek? Düşüş trendinde fiyatlanıyor. Hareketli ortalama üç bin iki yüz elli bandına henüz çıkabilmiş ve bunun üzerinde tutunabilmiş değil. O yüzden Ethereum dolar paritesinde ilk takip edeceğimiz kritik direnç üç bin iki yüz elli, ardından trend bölgesine denk gelen üç bin beş yüz seviyeleri. üç bin iki yüz elli üç bin beş yüzden pozitif ayrışmadığı müddetçe Ethereum dolar paritesinde de yer yer sarkmalar, gevşemeler meydana gelebilir. Peki biz bu gevşemeleri nereye kadar tolere edelim? üç bin dokuz yüz seviyesine kadar. Bu da e, hemen kontrol ettiğimiz zaman aslında on Ocak'ta test ettiği, yani bir on gün kadar önce test edip toparladığı bölge, e, buraya kadar tolere edebiliriz. Yani e, iki bin dokuz yüzün altına e, görmememiz lazım. iki bin dokuz yüzden gelen reaksiyonlar bizim için makul e, karşılanabilir. Yukarıda da üç bin beş yüz e, bizim için önemli olacak. Solana'ya geçelim.
Son grafiğimiz Solana. Burada tabii şirketlerin fonlarının bir kısmının Solana'ya kayıyor olması bu e, paritemizi seçmemizde etkin rol oynadı diyebiliriz. Solana şu an yani çok kritik bir bölgede yüz otuz dört desteğini test ediyor. E, yükseliş trendinin alt bandında, alt destek noktasında diyebiliriz. yüz otuz dörtten gelen reaksiyonlar yüz altmış seviyesine kadar normal bir reaksiyon olarak karşılanabilir. Nitekim daha önce de yaptığı ve e, zikzak çizdiği bir alan olarak karşımıza çıkıyor. Ama yukarıda kırmızı çizgiyle e, gördüğünüz e, düşüş trendine bakacak olursak bu bölgede yüz seksen ikiye kadar aslında risk bitmiş sayılmaz. Bu şimdi bahsettiğimiz aralık ciddi bir yüzdeye denk geliyor. Kripto para piyasasında volatilite yüksek biliyorsunuz. Düşüşler, yükselişler artık çok, e, hani geleneksel finansa göre yüksek seviyede kalsa da bizim gözümüzde minimummuş gibi gözüküyor. Yoksa yüz otuz dörtten yüz seksen ikiye çok ciddi bir pay var aslında. O yüzden biz e, yüz otuz dörtteki reaksiyonu, mum kuvveti de zayıflamış biliyorsunuz. Buradaki reaksiyonu iyi takip ederek gelebilecek toparlanmaları en fazla kademeli olarak değerlendirebiliriz ve stoplu çalışabiliriz. Çünkü dediğimiz gibi tam trend desteğinde ve Solana içinde risk henüz bitmiş değil. Çünkü buradan eğer negatif ayrışırsa kripto para biriminin yüz seviyesine kadar geri çekilmesini bekleyebiliriz. Bu da aynı şekilde ciddi bir kayıp oranına işaret edecektir ve e, yatırımcıyı terste bırakan durumlar yaşanabilecektir. Toparlayacak olursak grafiksel anlamda kripto para birimlerinin geneli trend desteğinde fiyatlanıyor. Yani yükselen e, trendin destek bölgesinde. Buradaki toparlanmalar da negatif ayrışmalar da yatırımcı kanadında dikkatle takip edilmeli. Özellikle stoplu çalışılmalı ve bizim programımızda bahsettiğimiz direnç seviyeleri göz önünde bulundurulmalı diyoruz. E, genel algı yine e, peki biz finansal piyasalarda neyi takip edelim? Enflasyon verilerini takip edelim. Madencilik aksiyonları, regülasyon süreçleri, bütün bunların hepsi piyasa üzerinde etkili olacak ve fiyatı e, tamamen değiştirebilecek ölçütte olacak. Ve dediğimiz gibi rezervler düşüyor ancak e, gelen piyasa koşullarının bize getirdiği bu negatif ya da pozitif haberler e, bu düşen rezervler tarafında karşılık bulacak mı, bulmayacak mı, bu takip edilecek. Ve e, dediğimiz gibi altının e, negatif korelasyonu var şu anda kripto para birimleriyle ve e, aynı şekilde kripto para birimlerinin endekslerle pozitif korelasyonu var. O yüzden Nasdaq, Bitcoin ve altın üçgeni yine göz önünde bulundurulmalı diyoruz. Evet, bugünlük programımızın sonuna geldik. E, kripto zamanları izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ve sonraki süreçte de beraber olmak dileğiyle iyi akşamlar dileriz.